Yerden giriyorum. Bakın arkadaşlar, girdim.
Hı hı.
İğneye dikkat edin arkadaşlar. Yüzünüze getirmeyin. Çekiyorum. Biraz çektim. Sonra bakın aynı hizadan geri giriyorum. Rafyanın izlediği yolu izliyorum. Sonra şuradan aradan çıkıyorum. Şimdi ve geri giriyorum. Burayı yaklaştırıyorsunuz değil mi Leyla Hanım?
Dur, yaklaştırdım.
Bakın. Sıkıştırdım. Şimdi karşıya geçiyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine buradan giriyorum. Yine girdim. Sıkıştırdım. Burayı dört defa falan yapsanız yeter. Aradan geri çıktım. Ve geri giriyorum.
İlk bağlantı yaptığımız gibi.
Sanki e, orada hani e, çemberi oraya sadece oturtmuşsunuz gibi bir izlenim uyandırıyor. Bu şekilde e, bağla, e, bağlantı yaptığınız, diktiğiniz gözükmüyor.
Hı hı.
Sadece çember etrafından hani yapıştırılmış gibi duruyor. Şurayı da bir makasla keseyim. Makas alabilir miyim? Arkadan şurayı da keselim. Bakın. Sadece e, halkaları birleştirdiğim gibi gözüküyor. Yine devam ediyorum. Burayı dört defa falan yapsanız yeter. Yine giriyorum bakın. Ne yapıyorum? Rafyanın izlediği yolu izliyorum. Sıkıştırdım. Sonra karşıya geçiyorum. Bir de şuradan girelim. Sonra buraya.
Sonra bir içeriden.
Evet, içeriden.
O zaman sadece o halkaların olduğu yerlerden bağlantı yapacağız.
Evet, sadece oralarda bağlantı kuracağız. O da yeter.
Ben sarıyorum. O nasıl olacak? Ben sardığım için.
Sizinki de ona göre.
Buradan mı devam edeceğim gene böyle?
Evet. Hı hı, aynen. Devam edip gideceksiniz.
Tamam.
Şurayı şöyle artık. Bakın e, sarma ikili sarılmış ya, onun için ikili gittim.
Sabitlemek için. Hı hı.
Şimdi tekli gidiyorum. Şurası da ikili gitmiş. Yine oradan ikili gidiyorum.